Arkadaşlar selam. Bugün yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on bin kupayım ve e, çok eksiklerim oldu. Neredeyse üç dört aydır, hatta altı ayda olabilir. altı beş ay olabilir. altı beş aydır video atmıyorum ve bunu e, ödeyeceğiz şimdi. Toplamda yarım saatlik bir video yapacağız ve gördüğünüz gibi Colette, Stu, Gale, Beast, e, Frank, bir sürü karakter çıktı arkadaşlar. Ama bunları siz göremediniz tabii. Jackie maxladım. E, ve arkadaşlar şu hani P S G Mike gelmişti ya, ben onu, onu kazandım. P S G Mike'ı da aldık arkadaşlar. Mike'ımızın üç kostümü oldu kendisiyle beraber. <clears throat> Ee, yani hesap böyle şu an. Durum, durumumuz bu. Bütün kupa yolu bitti. on bin iki yüz altmış dokuz kupayım. Surge'u beş yüz kupa yapmaya çalışıyorum ama olmuyor tabi. Gerçekten çok üzgünüm video gelmediği için. Çünkü hiç video atmıyorum artık, hiç. Bir sürü değişiklik oldu hesabımda. Gördüğünüz gibi yeni Brawl Pass sezonu geldi. Şöyle dur, nerede Colt? <clears throat> Arkadaşlar silahşör Colt. Aynı böyle çok güzel bir kostüm ve bel geldi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu normal bel ve yanında da altın el belle. Çok güzel gerçekten. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Yorumlarınızı yazın, bekliyorum. Hadi bakalım. Hadi bir el atalım. <clears throat> Neyle atalım? Neyle atalım? Sütü oynamayacağım. Gale'e kasmayacağım. Boş ver ya. Surge'le. Devam. Devam ki. Evet arkadaşlar başladık. Ems, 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 Ems. Uy. Surge'un bu pini çıktı arkadaşlar. Çok kafalı bir şey. Pin paketinden çıktı. Evet. Gördün mü hani bana şekil yaparsan olacağı bu karşım. Ya bir durun lan. Hayır Edgar, hayır. İki vuruşla öldürdüm seni Edgar. Ne olacak şimdi? Arkadaşlar yenildik.
Oğlum sen
Dördüncü olduk ve beş kupa aldık arkadaşlar. <clears throat> Devam edelim. Surge'la olmayacak. Surge'la oynayamayacağız. Surge olmaz. Arkadaşlar bence bu haritaya bir Penny gider. Penny ile oynuyoruz. Evet arkadaşlar, yargı başlasın. Lan lan lan. Yargı dedik öldük ya. Yargı dedik öldük.
Üf, çok kötü oynadım. <clears throat> Neyse devam edelim. Böyle olmayacak. Arkadaşlar kulüp kurdum bu arada. Ee, al göstermeyeceğim. <laughs> Boş verin boş verin. Göstereyim mi göstermeyeyim mi yorumlara yazın öyle önce arkadaşlar. Sonra, sonra göstereceğim. Hadi canım. Ya yapma ya. Evet devam ediyoruz. Durabilir misiniz arkadaşlar? Bağlantı kesilen. Umarım ölmeyiz. Umarım ölmeyiz. Evet ölmemişiz. Çok garip. Geliyorum killer. Lan pusmuşsun ya. O nasıl bir şey ya? Ya vurma ya. Vurma oğlum, vurma lan. Niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun? <laughs> Neyse boş verin. Niye vuruyorsa boş verin arkadaşlar ya. Boş verin ya. Görüntümü açabilir miyim acaba? Arkadaşlar kimse gelmedi buraya. Çok garip, ben alıyorum. <laughs> Çok güzel. Kimse gelmedi lan. Çok iyi. Uy, tek attık. <laughs> Ne haber kardeşim? Gamer Pro. Arkadaşlar bu arada oruç tutanlar varsa yazsınlar. Görelim bakalım yorumlarını. Ya sen nesin Piper ya? Ne güzel yüklerim olmuştu. Üf, yargı dağıtırdık. Ama Piper da çok kötü bir zamanda geldi. bin sekiz yüz, üç bin canım varken ya. Niye geliyorsun? Niye? Gelme ya. Rosa, Rosa, Rosa. Lan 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 lan. Hayır. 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 Nasıl? Nasıl? Niye? Neden? Arkadaşlar Penny ile olmayacak. Değiştiriyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz ve bir aldım. Çünkü bir sürü bir sürü karakterle oynadım. Hiçbiri işe yaramadı. Hiçbiri ya. Hiçbiri. O yüzden bir aldım. Bakalım bir ile ne haltlar yiyeceğiz. Brawler, Brawler. Lan Brawler, Brawler. Dibine girmek istemiyorum. Çünkü çok fena vuruyor. Bak. Hayır, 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 hayır.
Kardeşim olmayacağım ya, bir git ya. Lan bir git ya. Hadi canım. Bizim süt alsak. Ya çok kötü rakipler geliyor. Ben ne yapayım ya? Çok kötü rakipler var. Savaş topu mu oynasak acaba? Bir lig oynamayacağım. Bölüşme diye bir şey var. Ha ben burada şey oynayayım. Ha ben buldum net ya, net. Barley dur ya, tik oynamıyorum niye ki? Gelin Mike oynayalım. Güzel olmaz mı arkadaşlar Mike? Ne diyorsunuz? Hem Mike'ı da görmüş oluruz, tanırız. Atışları çok güzel ya. Top atıyor, mavi top atıyor böyle, çok güzel. Direkt iki kişi <laughs> aldım. Yargı modu üç. Al sana. E oğlum hepsini ben öldürdüm. Çok kolay oldu. Haha. Bir git lan. Çok güzel. Sadece biz kaldık. Evet, ulti boşa gitti ya. Tomar yedi yüz elli üç. Bir gider misin abi kardeşim? Ölün lan. Ne oluyor lan burada? Zafer bizim kardeşim. Zafer bizim. Zafer bizim. Kime sataştığınızı daha bilmiyorsunuz. Öğrenmediniz agalar. Bilmiyorsunuz. Bilmiyorsunuz. Hiçbir şey bilmiyorsunuz. Şey alınır mı lan burada? Bin bin vurduk. <laughs> Keşke bu şeyler kırılsaydı. Atik A F K, Tik A F K. Hayır değilmiş. Lan tik lan tik lan tik lan lan lan. Tiki Frank alacak, Frank alacak. Bir sordum düşmanım, sanki benim düşmanım. Frank sayesinde aldık hepsini ha, çok iyi. Çok iyi gidiyoruz, çok güzel. Lan ultiyi boşa attım. <laughs> üç versus bir. Çok güzel ya kostüm. Evet, Knockout'ta devam ediyoruz. Knockout. Arkadaşlar Knockout'ta e, haritaya göre karakter alacaksınız. Mesela bu haritada ne güzel karakter var işte bak.
Nereden geliyorsunuz lan? Siz nereye gidiyorsunuz lan? Öldün Lord Ahmet. Aman Lord Master. Olmaz kalsın ölüyordum. Lord Master. Lord. Tamam, sadece bu beceriksiz kaldı. Ben bunu duvar arkasından alırım. O Barley'in ölmesi çok iyi oldu. Hadi canım. Lan bir öl. Lan öldür. Lan Nita oradan ölürsen var ya. Oy çok güzel. Çok güzel. Lord Master gelme oradan ya. Kardeşim ya. Salak mıdır nedir ya? Adam her gelirken ölüyor. Lan bir durun ya. Bir durun lan. Arkadaşlar Surge'ün adına bak. Ya net yenildik ya. Böyle yenildik ya. Surge birini öldürecek misin adamım? Surge. Ya ben senin ya. Üf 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 ya. Aa, çok güzel. Lan lan lan. Onu öldürmezsen yenileceğiz. Onu öldürmezsen. Hadi canım. on saniye içinde öldüremezsin ki. Anca aksın olursa. Ya neden işaret veriyorsun ya? Git şu adamı öldür ya. Al işte al. Al. Heh, ne güzel. Rakip de çok güçlü ama. sekiz bit. Sen oradan bir daha gelirsen kardeşim var ya. Senin. Neyse. Yani Nita hepsini bir hepsini öldüremez ki. Yenildik ya. Yenildik ya. Evet arkadaşlar yenildik. Gördüğünüz gibi. Eksi beş. Neyse fazla yemedik. Arkadaşlar bir Dynamike'ı deneyelim sağ, e, şeyde. Gördük dene, gördük falan gerçek maçta ama bir savaş topunda da deneyelim. Aman savaş topu diyorum. Ee, şeyde dostluk maçında deneyelim. Ve ben haritamı açıyorum. Aç aç. Evet arkadaşlar açıldı haritamız. Hadi bakalım oynuyoruz. Evet arkadaşlar e, hemen botları kapatıyoruz. bir versus bir atacağız. Bakalım botlar bize karşı ne yapacak. Ben Dynamike aldım. Aa, Colt almış. Sizce neden Dynamike aldım? <laughs> Çok kolay olacak. Lan. Lan ya lan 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 ya.
Şimdi bu kesin. Evet. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar bir türlü oradan oraya zıplayamadım. O yüzden ışınlandık arkadaşlar. Şimdi Colt geldim yanına. Selam. Ben buna vurdum ki. Ama biraz daha güzel yapacağım. İlk senden ulti dolduracağım. Bir canım da olsun kardeşim. <clears throat> Şurayı bir kıralım. Colt da bize vurabilsin diye. Ama oha, Colt'a bak. Ama kardeşim sen orayı kıracak mısın? Kırabilecek misin? Neyse çok güzel. Şu an çok güzel ilerliyoruz. Neden yapamıyorum ben zıplamayı ya? Arkadaşlar ben zıplayamıyorum. <laughs> Vursana lan bana. Lan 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 ya. Hadi Cem. Aksesuarımız da başa gitti. Colt orada durmasana. Colt orada duruyor. Arkadaşlar maç bitiyor. Lan ben senin ya. Nesin sen ya? Kral. E geldim buraya, ne olacak? Is, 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 is. Ne oldu kardeşim? Tamam çok güzel. Hoppala. Çok güzel. Evet arkadaşlar, P S G Mike'ı denedik. Paris Mike. Gerçekten güzel bir kostüm. Ee, yani kötü diyemem. <clears throat> Güzel mi arkadaşlar? Sizce nasıl? Bence çok güzel arkadaşlar. Şelimiz altı yüz yirmi altı kupaya. altı yüz yirmi altı kupada. altı yüz elliye çıkarabilir miyiz acaba? Hadi gelin bir deneyelim. Hadi bakayım. Ana gibi döndü Mevlana gibi. <laughs> Bir kaldık. Ben beş yük üstü olayım, geri kalanı çok kolay ya. Arkadaşlar altı yüz yirmi kupalarda yük, yük almak çok zor. Çünkü bırakmıyorlar, salmıyorlar sizi yükleri. Ortaya girdim ama hiçbir boka yaramayacak.
Oy! Ne oldu kardeşim? Ne oldu? Ayıptır sorması. Ne oldu lan? <clears throat> Hava atıyordun. Hmm, çok güzel. Next ilk üçe gireceğiz. Lan Colette bir sakin. Bir sakin kardeş. Anlaşabiliriz. Anlaşabiliriz. Hı, salak. Nereye bakıyorsun? Al sana ulti. Ultiyi uzaktan attık ama <clears throat> yine de bir şey olmaz. Aksesuarım olsa direkt onun karşısına çıkar. Gel ya. Üf. Ne uzattın amma ya. Amma uzattın ha karşım. Bir dur lan yerinde. Çok güzel. <laughs> altı yüz yirmi kupalarda birinci olmak başarı arkadaşlar, başarı. Bunları sadece çok iyi oynayanlar yapabilir. Ama ki eminim siz de çok iyi oynuyorsunuzdur. Kulübümüz var arkadaşlar. dört D sınıfı diye. <laughs> Şu an otuz sekiz bin kupa. bin kupa üstü gelebiliyor. Arkadaşlar Pro Erdal'ı kaybettik. Şu on bin kupalık hesabım vardı bir tane. Pro Erdal'ı kaybettim arkadaşlar. Şimdi çok güzel, çok güzel oldu. Ee, şuradaki arkadaşlar benim yan hesabım. Pro Erdal'ın yan hesabıydı. Pro Erdal gitti, yan hesaba kasıyorum. yedi yüz kupa. bin kupa yaptığımda e, kulübe gireceğim. Bu kulübe gireceğim. Hmm, evet. Yani hedefimiz bu yani arkadaşlar. Fazla bir şey yapmayacağım. Başlayalım ama umarım eksi sekiz yemeyiz. <laughs> Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ben şu aşağılarda takılıyorum. Colt. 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 Hayır Colt, hayır, hayır. Hayır Colt, hayır Crow, hayır, hayır. Kimse hayır, hayır ya. Bir git ya. Oh. Bana atmayacaksın değil mi onu bana? Abicim siz ne salaksınız? Gel lan, gel.
Lan oğlum biz arkadaş olmadık mı? Ya öf. Sizin ağzınıza ya. Ah. Al işte, al işte. Eksi kaç yedik? Al. Al sana eksi yedik. Koy cebine bunu. Neyse ki onuncu olmadık. Eksi sekizi kosar, koyardık kafamıza. Ne alayım abicim, ne oynayayım ya, üf. El Primo oynayalım bir de. Bakalım nasıl olacak El Primo. Bence El Primo iyi gider. Evet arkadaşlar, çok kötü bir durumdayım şu an. Bak ya, bak ya, bunu bana yapma ya. Nesiniz lan? Çıldırdım. Yandım yandım, kül oldum. Lan oğlum ya, ulti boşalttık ya. Yeter ya şu ulti boşaltmaktan. Tik seni şimdi. Seni şimdi. Ne oldu? Ne oldu? Lan senin ya. Ay. Böyle oyun ya. Ya öf. Nasıl bir tiksin ya? Sen tik değilsin. Sen tik değilsin. Bildiğimiz tik çok kötü oynar. Çok kötü bir karakterdir. Sen nesin ya? Bir git üf. Sen bir çekil kardeş. Ortayı bana salın lan. <coughs> Gel Frank gel. Gel lan buraya. Sana vurmak yerine. <laughs> Ay. Ay Frank ay. Yandım Frank, yandım. Ne olmuş lan burada? Selam aleyküm. Aleyküm selam. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam. Selam aleyküm.
Lan. Hayır hayır hayır, ölmeyeceğim. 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 Hayır ölmeyeceğim. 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 Lan bak. <laughs> Nasıl bir şeydi lan o? Kardeşim. Ya bir git ya. Oh be, oh be, oh be. Bir numarasın, bir numara, bir numarasın, bir numara. Arkadaşlar bir şey soracağım. Herhalde biz izlediğimizde artık ileri geri alabiliyoruz. Mesela bir izleyeyim tekrarı. Aynen, çok güzel olmuş. <laughs> Buradan atıyorum öyle. <laughs> Ya bu beni sinir ediyor ya. Arkadaşlar bu da üç yüz on sekiz canla nasıl anlarım ya? <laughs> O da başka yere ateş ediyor salak. <laughs> Ne haber kardeşim? Burada böyle onu öldürüyorum ve bitiyor. Çok güzel ya. Hmm. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kapanış yapalım. Gerçekten çok güzel bir video oldu. Gerçekten çok güzel bir video oldu. Çok beğendim videoyu. <clears throat> Yani bunca yıl sonra, daha doğrusu yıl değil de ay sonra ilk videoyu tekrar attım ve on bin kupa oldum. Gördüğünüz gibi gerçekten bunu yapmak çok yorucu oldu ama yaptık. Yani güzel, karakterlerimiz çok güzel. Şu an seviyemiz yetmiş. İyiyiz yani. Durumumuz iyi yani. Durumumuz iyi. Evet. Arkadaşlar kapanış yapıyorum. Bay bay. Ee, herkes kendisine iyi baksın. Oruçlarınızı Allah kabul etsin diyorum ve e, bay bay. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hem de bu korona döneminde. Bay bay. Selametle kalın. Hoşça kalın. Hoşça kal. Bye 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 bye.